Bakalım.
İyi akşamlar. Sağlık Bakanlığı yüz iki sigara bırakma danışman İsmim Çiğdem. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar Çiğdem Hanım. Ben uzun zamandır sigara içiyorum da bunu bırakmak için de birkaç çabam oldu ama başarısız oldum. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Tabii ki de Barış Bayrak ile mi görüşüyorum şu an?
Evet, ben Barış Bayrak.
Sürecinizle ilgili yardımcı olacağım sizlere. Doğum yılınızı öğrenebilir miyim?
bin dokuz yüz doksan üç.
Eğitim durumunuz nedir?
Lise mezunuyum.
Doktor tarafından tanısı konmuş veya ilaç kullanmanızı gerektiren kalp, şeker, psikiyatrik herhangi bir rahatsızlığınız var mıdır?
Psikiyatrik biraz hastalıklarım var. Yani bazen ruhsal olarak sıkıntı yaşıyorum ama öyle çok teşhis konmuş bir hastalığım yok.
Bunun için ilaç kullanmıyorsunuz, doğru mu anlıyorum?
Hayır, hayır kullanmıyorum.
Yaşadığınız evde küçük çocuk var mıdır?
Küçük çocuk yok. Çocuk, küçük çocukları da hiç sevmem açıkçası.
Sosyal güvenceniz nedir?
Bağkur.
Ne kadar süre